Hayırlı günler. Bakalım İnşallah bugün sabah kahvaltısını bu şekilde yapalım dedik. Ekmeği gevretip arasına tereyağı ve köy peyniri. Bakalım nasıl olacak. Telin arasına ekmeğimizi tereyağını sürüp peynirini koyduktan sonra sıkıştırıp üzerine bastırıyoruz ve tekrar ateşin üzerine alıyoruz. Ve iyice kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz gevremeye başladı. Çok güzel ısınıyor. Közü az yaptım. Çayımı da e, tüpte demledim. Biraz sonra bunu yedikten sonra kalkıp tekrar sarımsak çapası yapacağım. Orada çapa için beni bekliyor. Bu işlemi yaparken ekmeği yakmamak için fazla acele etmiyoruz. Çekimi ekmeği yerken yapmayacağım. Ee, fazla herkesi Yarsımasını istemiyorum. Gördüğünüz gibi tereyağlar eridi. Peynirler eriyor. Çok güzel. Çok güzel. Bu arada kanala abone olup beğenip paylaşmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Evet. Ekmeğimiz ısındı. Şimdi tereyağımızı alıyoruz buradan. Gördüğünüz gibi tereyağı bir güzel ekmeğimize sürelim. Ekmeğe tereyağını sürerken yağı ve peyniri koyarken peyniri hiç esirgemiyoruz. Bol bol kullanıyoruz. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Bu da yenmez yenmez. İnsanı öldürür bu ya. Ama bahçede çalışmak için de yemek gerekiyor. Şimdi peynirimizi atıyoruz. Parçalıyoruz peynirimizi üzerine. Çok güzel. Bu da hakiki köy peyniri, tulum peyniri. Gördüğünüz gibi kahvaltıda bugün bunu yiyeceğiz İnşallah. Şimdi ekmeğimizi kapatıyoruz. Şu şekilde kapattık ve üzerine çöküyoruz.
İçinden tereyağı eridi, kaynıyor. Peynirler çok güzel. Çok güzel. Evet. Bana afiyet olsun.